sekiz Kasım iki bin yirmi iki yeniden turna av dedik. Saat beş buçuk. Şu gördüğünüz merada tekrardan turnaya çıkacağız. Uzun bir aradan sonra. Balık bayağıdır yoktu piyasada. Yeniden deneyeceğiz şansımızı bugün. Nasipse alırız. Konum Susanoğlu Silifke. Rapalayı hazırladık. Suya salıyoruz artık. Saat altıya geliyor. Av başlasın. Bu yavrum bugün balık alacak. Kesin alacak. İlk balığımızı aldık baba.
Evet.
Şekil A bir. Saat daha erken.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük ama olsun. Armağan ola.
Saat yedi buçuk. Bir tane balık alındı. Üç tane balık kaçırıldı. Alan balık da ufak olduğu için geri denize bırakıldı.
İade edildi.
Sportif balıkçılığa devam.